Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün genel durumumuza bakalım. Buraya yeni takımımızı aldık. Daha henüz eş olmadılar. Bunlardan yavru almayı planlıyoruz. Bakalım tutarsa. Şöyle karşı tarafla çok ilgilenmesinler diye şu tarafı kapattım. Burada yavrularımız büyüdü, büyüyor. Şimdi öyle yem saati kuşlarda. Şuraya gelelim. Burada da dişimiz yine asabi. Burada limonların yavrusu var. Bunların yavrusu yok. Bunlar kendi yavrusuna bakmıyor. Yani ben öyle istediğim için. Şurada erkeğimiz. Orada limon takımlarımız. Bunlar da yumurtaya yatıyor. Bir, bir haftaya çıkarlar. Salmada da durum bu şekilde. Şöyle yavrular bir on güne yeme düşerler. Şurada iki yumurta var. Şurada bir yavrumuz var. Annemizin altında. Durum bu şekilde.